Işıklar altında sönmüş gibiyim, dostlarım içinde yalnız biriyim. Bilinmez yollara girmiş gibiyim. Nerede bitecek benim hayatım? Nerede bitecek benim hayatım? Yorgunum, dertliyim, yürek dayanmaz. Mutsuzum desem de kimse inanmaz. Yorgunum, dertliyim, yürek dayanmaz. Mutsuzum desem de kimse... Her gece serhoşum, derdimden böyle, aşk yolunda berduşum, kaderim böyle. Bana sarhoş diyorlar, varsın desinler. Neden içtiğimi ben de bilemiyorum. İçki nedir bilmezdim, şimdi bir ayaş oldum. Kederle, ıstırapla ben baba arkadaş oldum.